Yeter artık, döküyorum yaşları gözümden. Yıkıyorum duvarları. Yerlere göklere sığmayacak kadar sevmişim seni. Anlatamıyorum belki de ben güzel Rabbime. Seni sevdiğimi söyleyemediğim her bir an içimi deşe deşe çıktı ve yarim gözlerimden. Saçlarım dökülüyor. Her gün, her gün yürüdüğüm yollarda takılıp düşüyorum kaldırımlara. Herkes, herkes aynada saçını başını düzeltirken ben soruyorum. Kim ulan bu aynada baktığım kim diye. Söyle be Mehmet abi, sen söyle şimdi. Ben mi ağlayayım o şerefsizin ardından? Yoksa, yoksa o mu gülsün bana cehennemden kahpe yüreğiyle? Söyle be Osman abi, sen söyle şimdi. Ben mi ağlayayım o şerefsizin ardından? Yoksa, yoksa o mu gülsün bana cehennemden kahpe yüreğiyle? Söyle aşk, ben seni nerelerde unuttum? Sen beni kimlere verdin? Değerini biçemedim sevgime. Canımı bırakıp da gittin. Söyle lan, sen söyle şimdi. Değer mi bir şerefsize, değer mi?